Tabii. Sevgili Gerçek TV izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün gündemi konuşacağız. Yine bizim tespit ettiğimiz gündemi konuşacağız. Bahçeli dön demişti. Akşener tamam dediği iddia ediliyor. Dönerim efendim. <laughs> Konuşacağız. Millet haddinizi bildirecek. Bunun ne anlama geldiğini konuşacağız. Evet, gündem programına hoş geldiniz. Kimler gelmiş yayına? Sürekli takipçilerimiz doğal olarak. Aydan her zamanki gibi erkenci. Aydan'a bir gülme gelmiş. Mavi'ye buradan selamlar. Adı üstünde politika bu ülke siyaseti tuhaf, tıpkı insanları gibi demiş. Ali abi demiş, rengi beğenmiş, ekran rengini. Gülşah yapıyor tabii kapakları. Sevgi saygıyla selamlar, iyi yayınlar reis, sana da hoş geldin. Güngör, Demeter Net burada. Ahmet Fidancı hoş geldin hocam. <laughs> Nasılsın hocam? Sevgi saygılar sunuyorum öncelikle. Güngör geliyorum abi. Geleceksen gel gayrı. Şeyma burada. Kayahan burada. İnanamam demiş Kayahan. Dön bebeğim dön. Çaresiz başa <laughs> şarkılar yazıyorsun. Hadi hayırlısı bakalım. Şimdi dün aslında konuşacaktık ama dün yoğun olduğu için konuşamadık. Hemen şöyle gelelim. Dün akşam çok iyi bir programımız oldu. Avukat Dilan ve Engin Polat çiftinin avukatıyla sevgili izleyiciler. Dün bir konu konuştuk, hatırlıyorsunuz değil mi? Bak şimdi. Kadınların birbirine benzediğiyle ilgili olarak. <laughs> Neyse şunu alayım şöyle. Ben de tüm kadınlar derken bu botoks yaptıran kadınlar birbirlerine benzediler değil mi? Dudak şekli, göz şekli, alın. Yani hele bir de kendi işte Twitter, Instagram, Facebook'taki kapak resimleri bir yıl şeyden geçirilmiş söyleyin. Ne diyorlar ona? Neyse. Photoshop diyeceğim ama Photoshop değil tabii. O değil ama. <laughs> Olmak istedikleri gibi koyuyorlar ama o değil. Görünce o fotoğraf o değil ama. Tabii işte hayat. Niye olduğu gibi gözükmez insanlar ilginç bir şekilde. Şimdi erkekler de aynı şekle girmeye başladılar. Evet.
Şimdi size bugün <clears throat> bir sanatçımızdan bahsedeceğim. Vefat etti. Mekanı cennet olsun. Aslında bir insanı öldükten sonra nasıl bir değer olduğunu, nasıl bir insan olduğunu, nasıl kıymetli olduğunu öğreniyoruz. Kendi açımdan da söyleyeyim. Ben de öyle öğrendim. Şimdi ekrana vereceğim. Bir tane daha vereceğim etrafa. Ekranı tanıyacaksınız. Ayla Algan. Şöyle gel biraz. Şimdi bir dünya starı Ayla Algan'dan söz edeceğim size. Allah gani gani rahmet eylesin. Sevdiklerinin başı sağ olsun. Türkiye'nin başı sağ olsun. Elif Yayla Beyazıt yazmış. Önce onu söyleyeyim. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. O bizim gerçek dünya starımızdı. Katıksız bir yıldız. Doğum tarihi bile 29 Ekim. Şu sıralarda 65 yıldır hiç eksilmeyen alkışların eşliğinde 84 yaşının tadını çıkarıyordu. Derler ki onun için tiyatroda, sinemada, şarkıcılıkta Allah vergisi yeteneğinin üstüne yok. Ve yine derler ki oyunculukta ve şarkıcılıkta Hollywood'un Oscar'lı yıldızı Barbra Streisand Türkiye versiyonu. İşte tam burada hop deyip frene basacaksınız. Çünkü çoktan köşesine çekilmiş 78'lik dünya starı Barbara olsa olsa bizim medarı iftiharımız Ayla Algan'ın kopyasıdır. Bakın burası çok önemli, çok önemli. <laughs> Bu röportajda soruyorlar Ayla Algan'a. Funny Girl filmi için Bridge rolü Barbra Streisand'dan önce size teklif edilmiş ama kabul etmemişsiniz. Neden? Sanatçımızın cevabı şu. Columbia Pictures Funny Girl 8 yıllık mukavele imzalatmak istiyordu. Marlon Brando bana hala kendimi satın alamadım o şirketten dediğini hatırlatıyor Ayla Algan ve diyor ki şöyle gelelim. <clears throat> Ayla Algan'ın kaldığım yeri kaybettim. Evet. O kontratı imzalattı mı? Ne istiyorlarsa oynatıyorlar. Porno bile. Bunun için imzalamadım demiş. Aslında dünya starı olmak ayağına gelmiş ama o ayağıyla geri itmiş sevgili izleyiciler. Bırakın bizim memleketi, dünyanın sayılı sahne yıldızlarından biridir Ayla Algan. Her sanatçıya nasip olmayan özellikleri vardır. Tiyatro sanatçısıdır, sinema oyuncusudur ve olağanüstü bir şarkıcıdır. Şiirlerini İngilizce, Fransızca ve Almanca okur. Yunus Emre'yi dünyaya tanıtan bir ustadır. Halka mal oluşunun miladı. Mizahi bir dille seslendirdiği Koca Öküz türküsüyle başlar. Rahmetli annem ve ben bayılırdık onu dinlemeye. Tiyatroda ise Hamlet rolünü oynayan dünyadaki sayılı kadın oyunculardan biri olarak tarihe geçti.
Bu yüzden yıllarca erkek Hamlet olarak anıldı. Sayısız filmde oynadı. 1966'da vizyona giren Yeşilçam'ın başyapıtlarından Ah Güzel İstanbul'daki kolay para kazanma uğruna İzmir'deki evinden kaçıp İstanbul'a artist olma hevesiyle gelen Ayşe rolü. Hala hafızalarda tazeliğini koruyor. O kara komedi türündeki filmle Türkiye'de değil ama İtalya'da en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü. Hem de yarım asır önce. 1972'de devlet sanatçısı unvanı ile onurlandırıldı. İnanır mısınız? Hala zaman zaman kamera karşısındaydı. 4 yıl önce bir sezon boyunca Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde başrol çekti. Çıkardığı oyuna herkes parmak ısırdı. Dizi sona erdi. O ne dedi biliyor musunuz? Bu benim için maneviyatı çok yüksek bir karakter. Benden başkası oynasa role yazık olurdu. Hey babam hey. Tüccar baba ve ressam annenin tek kızıydı. Girit'ten gelmiş ailesi. Piyanoyu 5 yaşında öğrendi. Ortaokulu İstanbul'daki Notre Dame'de okudu. Liseyi Fransa'daki Versailles Lisesi'nde tamamladı. Henüz lise öğrencisiyken sanatçı Beklan Algan'la evlendi. Amerika'da tiyatro eğitimini aldı. Yeşilçam'da Ertem Göreç'in Karanlıkta Uyananlar filmiyle adımını attı. Şarkı sesi o kadar çarpıcıydı ki. 1971'de gelen Olimpiya teklifi şöhretine şöhret kattı. Olimpiyaya çıkan ilk Türk sanatçısı olarak tarihe geçti. Paris bu sarışın Türk yıldızını ayakta alkışladı. 7 yıl Fransa'da yaşadı. Turizm Bakanlığı'nın isteği üzerine Yunus Emre'nin 650. yıl dönümü için albüm hazırladı. Bulgaristan'daki Altın Orfe'de savaş karşıtı şarkıcısıyla ikinci oldu. UNICEF Onur Ödülü'ne layık görüldü. Polonya Sopot Festivali'nde Kızılderililer için şarkı söyledi. Dünya birinciliği kazandı. Berlin'de tiyatro yaptı. Ayla Algan'ın güzelliği nerede? Güzelliği şurada. 60 küsür yıldır kenara çekilmedi. Yaşamının her saatinde, her dakikasına tiyatroyu, sinemayı ve şarkıcılığı sığdırdı. Üstelik hala oyunculukla iç içeydi. Hem oynuyor hem de oyuncu yetiştiriyordu. Bitiriyoruz. Ayla Algan işte sanat yaşamı başarılarla dolu yüce kadın. Tiyatroda, sinemada, müzikte, sanatın her alanında çok güçlü. Fırsatınız olursa Hey Koca Öküz videosunu izleyin. Evdeyken bile ayağa kalkıp alkışlayacaksınız kesinlikle. Bu büyük sanatçı bitip tükenmeyen enerjisini sevgiden alıyor, yüzü gülüyor. O gülünce çevresinde gülen yüzler oluşuyor. Gülmeyeni bile gülümsetebiliyor. İyi ki Türkiye'nin Ayla Algan gibi bir çınarı vardı. Nokta. İşte bunu ölmeden önce yazmış. Çok da güzel yazmış. Çok da iyi anlatmış. Ayla Algan'ın hayatını kaybetti. O kalplerde yaşayacaktır. Beyin kanaması geçiren Ayla Algan 86 yaşında hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Bu yazıyı yazan Elif Yayla Beyazıt'a da çok çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha Ayla Algan'ı bize tanıttığı için sevgili izleyiciler.